Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün görüntüsü çok mükemmel, yapımı da oldukça kolay bir yemekle karşınızdayım. Patlıcan ve patatesi kızartıp kıymalı harçla buluşturduğumuz enfes bir lezzet. E, fırında patlıcanlı patatesli parmak kebabı yapacağız. E, Ramazan sofralarımız için de misafir menüsü olarak da hazırlayabileceğimiz güzel bir ana yemek. Ya iştah açan, nefis mi nefis, leziz mi leziz bir tarif. Bunun için şimdi yemeğimizi hazırlamaya başlayalım. İlk önce tavamıza yağımızı alalım. Sebzelerimizi kızartmaya başlayalım arkadaşlar. Hadi yemeğimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. E, fırında patlıcanlı parmak kebabı için ilk önce e, parmak şeklinde dilimlemiş olduğum patateslerimi tavama aldım. Kızarmasını bekleyeceğim. Çok fazla kızartmaya da gerek yok. Zaten fırınlayacağım için hani patlıcanımı da patatesimi de çok azar azar hafif kızartacağım. E şimdi patateslerimin kızartmasını bekliyorum. Kızaran patateslerimi tabağıma alıyorum. Parmak şeklinde dilimlemiş olduğum patlıcanlarımı da patateslerimden sonra tavama aldım. Onların da kızarmasını bekleyeceğim. Hafif onları da kızartacağım. En son biberimi kızartacağım. Onları da parmak şeklinde dilimledim. Sonrasında da yavaş yavaş artık yemeğimizi yapmaya başlayacağız. Patlıcanlarımın da kızarması yerinde. Fazla kızarmaya zaten gerek yok. Patlıcanlarımı da tavamdan alıp hemen biberlerimi atacağım. Biberlerimi de aynı patatesim ve patlıcanım gibi parmak şeklinde dilimledim. Şimdi biberlerim de kızardıktan sonra artık kıymalı harcımı yapmaya başlayabilirim. Biberlerim de hafif sotelendi. Biberlerimi de patlıcanlarımın yanına alıyorum. iki yüz gram kadar kıymam var. Ben dondurucudan çıkardığım için biraz kıymam açılmadı ama şimdi sıcağıyla hemen açılacaktır.
Kıymam biraz e, kızgın yağın içinde hafif açılsın. Sonrasında da işte soğanımı, biberimi, kapya biberimi, baharatlarımı ilave edeceğim. Şimdi birazcık kıymam açılmasını bekleyeceğim. Hafif sotelenen kıymamın içine üç orta boy kuru soğanımı yemeklik doğradım. Onu ilave ediyorum. üç adet biberim var. Yeşil biber. İri iri doğranmış kapya biberim var. Şimdi malzemelerimi bir beş dakika kadar daha soteleyeceğim. Sonrasında domatesimi ve baharatını da ilave edeceğim. Kıymalı harcımın içine dondurucudan çıkartmış olduğum yazdan e, yemeklik doğradığım domateslerimi çıkardım. Onu da ilave ediyorum. Baharatlarımı da ilave edeyim. Bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve yarım çay kaşığı kadar kimyon ilave ettim üzerine. Bu arada ben dediğim gibi domateslerimi, biberlerimi ve kapya biberlerimi hepsini yazdan dolabıma bırakmıştım. Çünkü yemek daha lezzetli oluyor yaz domatesiyle. O yüzden genelde domateslerimi bu şekilde dondurucudan çıkartıp kullanıyorum. Bunu da ek bilgi olarak söyleyeyim istedim. Şu anda kıymalı harcımın kavrulması, hazırlanması tamamıyla bitti. Şimdi harcımın altını kapatacağım. Borcama diğer sebzelerimi yerleştirip yemeğimi hazırlayacağım. Kızartmış olduğum patlıcanlarımı, patateslerimi, biberlerimi borcamın kenarlarına gelecek şekilde şu şekilde diziyorum. Karışık bir şekilde. Ara ara da biberlerden bırakacağım. Patlıcanlarımı da bir on dakika kadar suda, tuzlu suda dinlendirdim arkadaşlar. Siyah suyu çıksın, acı olmasın diye. Onu zannedersem söylemeyi unuttum size kızartırken.
Sebzelerimi bu şekilde yerleştirdim. Orta kısmı açık kalıyordu. Şimdi de kıymalı harcımı sebzelerimin tam ortasına döktüm bu şekilde. Şimdi dilimlemiş olduğum domateslerimi de kıymalı harcımın üzerine ilave ediyorum. Bu şekilde de domateslerimle kapladım. Şimdi yemeğimin sosunu hazırlıyorum. Yemeğimizin sosu içinde bir yemek kaşığı domates ve biber salçası karışık e, kabıma aldım. Bir çay kaşığı kadar tuzum var. Onu da ilave ettim. Bir diş sarımsağım var. Ve bir büyük çay bardağı kadar da suyum var. Onu da ilave edip sosumu şimdi karıştıracağım. Yemeğimizin sosu bu şekilde. Zaten baharatını ilave etmiştik içine. Ekstra bir baharat kullanmamıza gerek yok. Yemeğimin üzerine sebzelerin üstüne gelecek şekilde sosumu ilave ediyorum.
Back at it again with the white.
Biraz da domateslerimin üzerine ilave edeyim ki sostan domatesleri de lezzetlensin. Bu şekilde arkadaşlar yemeğimin sosunu da hazırladım. Şimdi iki yüz derecede ısıtmış olduğum fırınımda yirmi dakika pişirmem yeterli olacaktır.
Yemeğimi fırından çıkardım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok nefis oldu. Görüntüsü zaten süper. İnanın bana lezzeti de öyle. Ee, oruç olduğumuz için tabii ki tadım testi falan yapmayacağım, yapamayacağım. Şu şekilde gösteriyorum sebzelerin pişme oranını. Dilerseniz siz sebzelerinizi biraz daha hani kalın da dilimleyebilirsiniz. Ben daha ince tercih ettim. Daha lezzetli oluyor bana göre. E bu şekilde arkadaşlar işte mutlu son yemeğimiz pişti. Allah'ın izniyle iftarı bekleyeceğiz inşallah. E, hepinize çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Rabbim tuttuğumuz oruçlarımızı, yaptığımız ibadetlerin hepsini huzurunda kabul buyursun inşallah. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.